Bölümünde doçent doktor İbrahim Aşkar bizimle birlikte olacak ve bugün kendisiyle birlikte estetik plastik rekonstrüktif cerrahi uzmanı kendisi, bizim kadınlar olarak en sevdiğimiz branş, bir kez daha söyleyeyim. Bugün karın germeyi konuşacağız.
Evet.
Liposuction'ı konuşacağız. Yine benim gerçekten en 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 sevdiğim aslında operasyonlar bunlar. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bugün izleyicilerimiz ve sizle olmak her gün olduğu gibi çok güzel.
Çok güzel. Şimdi hafta içi her gün beraberiz.
Evet.
Şimdi ben her zaman bunu söylüyorum zaten. İbrahim Hoca'dan öğreneceğimiz çok şey var. Bir kere biz karın germeyi konuştuk.
Evet.
Liposuction'ı konuştuk. Ben Güllü örneğini verdim. Bak böyle bir çizme vardı Güllü'de.
Evet.
Benim Seda Sayan'ın programında hatırlıyorum.
Evet.
Size operasyonu olmuştu. Böyle aşağı yukarı herhalde bir ay falan sonra.
Evet.
O ama göğüslerini de yaptırmıştı. Zaten güzel bir kadın.
Hepsini yapmıştık. Hepsi <laughs> oldukça biçimli ve hoş bir hale gelmişti.
Çok güzeldi.
Evet.
Şöyle güzel çizme, hatta ondan özenip almışımdır ben böyle çizmeleri, uzun çizmeleri.
Evet.
Uzun bir çizme giymişti. Bacakları nasıl böyle sütun gibi. Çünkü ben Güllü'yü çok yakından da gördüm. Biz biraz tip olarak da benziyoruz. Birazcık topluyuz biz. <laughs> Onu da şey yapmayayım. Çok şeker, çok da güzel bir kadındır. Ama biz topluların avantajı var. Yüzümüz güzel. <laughs> Böyle bir şeyimiz var. Şimdi hocam siz çok güzel bir operasyon yaptınız Güllü'ye.
Evet.
Gerçekten onda karın germe de vardı.
Evet. Evet.
Liposuction da vardı.
Evet.
Bacakların iç kısmı müthiş olmuştu. Ne yaptınız? Şimdi Güllü'den pay biçelim ama genel anlamda ne yapıyorsunuz?
Evet. Genel olarak doğum yapmış, bel bölgesi ve karın bölgesinde yağ birikimi, beraberinde sarkmalar, deformasyonlar var ise en önemli sadece karın germeyle bu hastada sonuç alıp işte vücudu, kadın vücudunu şekillendirmemiz çoğu zaman mümkün olmuyor. Böyle bir durumda eğer yağ oranı biraz arttıysa ve çatlak yoksa sadece lazer lipolizli bir işlem ile bir miktarda bunu yağın alınması, liposuction ekleyerek rahatlıkla bu vücudu iki haftalık korse kullanımıyla gayet güzel bir şekle sokabiliyoruz. Tabii ki
Böyle bayağı sarkmış karınlar düşünün. Bunları da yapabilir misiniz?
evet, kesinlikle. Tabii ki o aşamaya gelmeden yavaş yavaş gitmekte büyük bir fayda görüyorum. Tabii ki sadece karın bölgesinde bir sarkma var. Bunlar yanda kemikleri geçmemiş, kalça kemiklerini geçmemiş. Sadece orada mini bir karın germe ile geri kalan bel bölgesinde özellikle son 10 yıldır düşük kemer pantolonları da göz önünde bulundurursak kalça yapısının bozulduğu bayanlarda o yanlara doğru da yağlar alınıp yine lazer lipolizle önde de mini bir karın germeyle yine çok hızlı bir şekilde sonuç alabiliyoruz. Ancak karındaki deformasyon arttıkça beraberinde ortadaki kaslarda da belli deformasyonlar ve ayrılmalarla beraber karın bölgesi, bel bölgesi oldukça geniş ve görüntü dışına taşan bir hale gelmeye başlıyor. Yani inceliği kaybediyor vücut. O zaman karında gerçekten hem içinde kasların etrafının toparlanması, belin inceliğinin sağlanması, beraberinde sarkık deriyi de ortadan kaldırmak için fazlasını çıkardığımızda karın bölgesi dümdüz hale getiriliyor. Tabii ki bu tip hastalarda yana doğru yağların belli bir miktarda arkaya kadar birikimi söz konusu oluyor. Buralarda da yine liposuction veya yine lazerli liposuction ile oldukça etkili sonuç alıyoruz. Lazerli liposuction ve normal liposuction diye hep söylüyoruz. Lazerli liposuction'da özellikle ödem yani şişlik çok daha az oluyor.
Ne farkı var?
Lazerli liposuction'da korse kullanma süresi çok kısadır. Kanama oldukça az oluyor, ağrı daha az oluyor. Hasta için son derece konforludur. Bundan dolayı oldukça etkili sonuçlar alıyoruz. Sadece bel bölgesi değil, lazerli lipoliz ve liposuction'ın beraber kombine edildiği yerlerden biri gıdı bölgesi. Çoğu zaman gıdıyı normal bir liposuction'la sarkma ve gevşeme beklerken lazerli lipoliz liposuction'la bu bölgede daha diri, daha düzgün bir çene altı boyun elde edebiliyoruz. Aynı şeyler yüzün kenarında birikmiş yağlar için de söz konusu.
Yani şuraları da alabiliyorsunuz öyle mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Oldukça da etkili sonuç alıyoruz.
Mesela gıdı, şimdi bazı hanımlar vardır.
Bu ikisi beraber toparlandığında yüz germe
Bayağı 10 yaş falan gençleşir bu.
evet. Oradaki bazen geçenlerde bir hastamıza 300-350 cc kadar yağ çıkardık ki ciddi oranda bir yağ bu.
Tabii.
Böylece burada normal bir liposuction'la gevşeme oldukça fazla olup yüzde germe ihtiyacı kaçınılmaz oluyordu.
Tabii şöyle bir askı gibi germek lazım değil mi?
Direkt germek askıda değil, deri fazlalığı 3-4 santim buluyor.
Aa, o kadar.
Ancak lazer lipolizle beraber yapıldığında yüz germe ihtiyacı bu tip ameliyatlarda daha az oluyor.
Hocam o zaman lazer liposuction çok iyi bir yöntem.
Kesinlikle delikleri oldukça küçük, sivilce izi gibi cihazın lazer lipoliz işleminde kullanılan cihazı oldukça ince olduğu için.
Hı hı.
Tabii yağlar eridiği için iri liposuction kanüllerine de çok ihtiyaç olmuyor. Daha ince liposuction kanülleriyle daha rahat çekildiği için izler de oldukça küçük oluyor.
Daha kibar.
Aynı şeyleri kol bölgesinde uyguluyoruz. Birçok bayanın kilo alıp verdiği için kol altlarında belli bir gevşeme ve sarkma söz konusu oluyor.
Bir de kol acayip bir bölge. Mesela bazen hiç kilonuz yoktur ama kollarınız fazladır.
Gevşek ve sarkık bir görüntü oluşturur.
Evet, evet, evet.
Yine buradaki yağları da lazer lipolizle yaptığımızda yağları eritip çok ince kanüllerle rahatlıkla çekebiliyoruz ki bundan dolayı da yine bu bölgede elastikiyet kaybı oldukça az oluyor. Aynı şey bacak içlerinde de yine uyguluyoruz. Oldukça etkili sonuçlar aldığımız yerlerden birisi.
Ay bacak içleri çok güzel. Diz içi.
Evet. Diz içi de oldukça yine bacak iç kısmı olduğu gibi özellikle dekolte kıyafetler giyildiğinde, çorapla bacak bacak üzerine atıldığında dizin iç kısımdaki yağlar bacağı oldukça çirkin ve yumru yumru bir yağ demet halinde gösterebiliyor.
Diz içi mesela mükemmeldir. Hı. Tabii. Seda Sayan mesela yaptırdı bu estetiği.
Evet.
Ve söyledi yaptırdığında ve sadece onunla bacağı o kadar güzel şekillendi ki.
Evet, sadece oranın alınmasıyla bacaklar dümdüz hale gelebiliyor.
Evet. Çok müthiş oldu.
Hemen dizin altında birazcık da boşluk varsa oradan alınan yağları da oraya verdiğinde dümdüz sütun gibi bacaklara kavuşmak işten bile değil efendim.
Doğru, evet. Ay ne güzel valla.
O yüzden son derece etkilidir.
Çok hoş bir şey. Peki biz yine biraz karın germeden bahsedelim.
Tabii ki.
Şimdi karın germede doğum yapmış hanımlar özellikle, ama hiç doğum yapmasa bile olanlar da var tabii yani.
Evet. Evet, kilo alıp vermelerle maalesef 10 kiloyu geçen kilo alıp vermelerle sarkıyor.
Sarkıyor. Hı hı.
Karın germelerde eğer hafif bir karın germe varsa, mini sarkma var ise mini karın germe yapıyoruz ki sezeryan izinden birkaç santim daha uzun olabiliyor izler. Ancak sarkma yanlara kadar ilerlemiş ise sarkmanın bittiği yere kadar izi ilerletmek zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Eğer daha kısa bir iz yaparsak istenilen sonucu almak çoğu zaman mümkün olmuyor. Çünkü yanlarda illaki boğum boğum kalabiliyor. Buranın tamamının düzeltilmesi durumunda göbeğin yeri de ki o kadar sarkmış olan karında göbeğin şekli de oldukça deforme oluyor. Göbeğin yerinde yine yukarı doğru deriyi aşağı indirdiğimizde göbek seviyesine geliyor. Daha küçük, daha minik ve genç kız göbeğine benzer bir göbek elde edebiliyoruz. Fazla deriyi alttan çıkararak oldukça biçimli karın ve beraberinde bel bölgesinin yağlarının alınmasıyla oldukça biçimli bel, beraberinde kalça şekli de oturacağı için üstteki yağları aldığımızda kadın silüetini, kaybettikleri kadın silüetini tekrar hastalarımız rahatlıkla kazanabiliyorlar.
Böyle güzel o heykeller gibi silüete kavuşabileceğiz.
Evet.
Tamam, kavuşabileceğiz ama aşağısını hallettik. Mesela şunu merak ediyorum hocam. Bu iki operasyon yapılırken biz hem karın germe istiyoruz hem liposuction.
Evet. Evet.
Göğüs kombin edilebiliyor mu?
Göğüsler çok aşırı iri değil ise genelde kombine edebiliyoruz. İzler çok büyük olmayacak şekilde. Çünkü özellikle <clears throat> burada liposuction demişken çok iri göğüslerde yağ dokusu koltuk altından, hemen kol altından koltuk altına, sırta kadar ilerleyerek meme ile beraber bir bütünlük gösterebiliyor yağ kitleleri. Bunların dışındaki hastalarda hafif meme sarkmalarında veya bir miktar meme büyüklüğü var ise yine beraber kombine edebiliyoruz. Çok iri olan memelerde mutlaka bunları ayırıp sırtla beraber kol altı, koltuk altına kadar olan yağların yine arkadan liposuction'ın yapılması, hatta sarkmaları var ise sırta doğru sırt germesinde gerçekleştirilmesiyle göğsün yan tarafının, göğüs yan duvarının oluşturulmasıyla memenin görüntüsü de daha şık, daha diri hale getirilebiliyor. Yoksa sadece memeyi küçültmek, Dikleştirmek, kol altına doğru bir yağ kitleleri var iken istenildiği gibi hoş veya hastaların geldiklerinde eski göğüslerini hatırladıklarına yakın bir vücut silüetini yakalamak çoğu zaman mümkün olmaz. Bundan dolayı bu arkaya doğru olan kısımlar da çıkarıldığında göğüs kendini daha iyi belli ediyor ve yine buradan direkt kol altından doğru, koltuk altından doğru başlayan son derece hoş, biçimli bir meme elde edebiliyoruz. Çok fazla elastikiyet kaybı var ise mutlaka hastalarımızla biz bunu öncesinde konuşuyoruz ki çoğu zaman öneriyoruz.
Hı hı.
İçindeki elastikiyet kaybolan dokuların boşaltılıp yerine protez koyularak diri ve dik duran bir göğüs, daim dik duran bir göğüs elde etmek çok daha kolay oluyor. Mutlaka bunların hepsi tabii ki bu şekilde güzel güzel anlatıyoruz ama mutlaka hastanın muayenesi sonrası yapılacakların son nihai kararının verilmesi en doğrusu oluyor.
Hı. Doğru ama mesela yurt dışında yaşayanlar için konuşalım. Şimdi oradaki estetik cerrahi gerçekten hem pahalı hem de bizim istediğimiz kadar güzel netice vermiyor. Yani çoğunda biz bunu görüyoruz.
Evet.
Belki iyi vakalar vardır, bize denk gelmiyordur, bilemem.
Evet.
Onun için çok fazla sağlık turizmi var. Yani sizin de içinde olduğunuz.
Evet.
Dolayısıyla hani hem de FanPlus olarak da girdiğiniz bir sektör bu.
Evet.
Şimdi hocam şunu merak ediyorum. Mesela yurt dışında yaşayan Meral Hanım ne yapacak?
Evet.
Fotoğraflarını yollayıp sizden gün mü alacak?
Kesinlikle.
Nasıl yapacak?
Fotoğraflarını göndererek tabii ki önden, her iki yandan, sırt bölgesi veya bel bölgesine doğru giden bölgelerin de rahat değerlendirilmesi için tam arkadan da fotoğrafını gönderdiğinde rahatlıkla biz aynı gün içinde mutlaka hastalarımıza dönüyoruz, ulaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Telefonları varsa bizzat sözlü iletişime geçmeye de özen gösteriyoruz. Bu şekilde değerlendirmelerimizi tamamlıyoruz. Hasta için neler yapılabileceğini tam %100 olmamakla beraber %100'e yakın bir şekilde bildiriyoruz. Çünkü burada belirtmemiz gereken noktalardan biri özellikle karın bölgesinde kilo alıp vermelerle veya karın ön duvarının zayıflamasıyla bazen fıtıklaşmalar da görülebiliyor. Biz aynı anda onları da tamir ediyoruz. Hasta böylece bir taşla iki kuş vurmuş oluyor ve oldukça da etkili sonuçlar alınıyor.
Ne güzel.
Böylece istenilen sonucu yakalayabiliyoruz. Yurt dışındaki hastalarımıza da bazı belirli bölgeler olmak kaydıyla oraları davet edip kontrollerini de yapmaya çalışıyoruz oralarda.
Evet, zaman zaman da biliyorum ki siz yurt dışında da çıkıyorsunuz.
Evet, evet,
Hatta bu programlara davet ettiğimiz hoca çoğu zaman da hoca aslında burada olmuyor. Dolayısıyla ondan dolayı biliyorum ama galiba hani Almanya gibi hani böyle çok yerleşik yerlere, rahat yerlere zaman zaman siz de gidebiliyorsunuz ve muayene olma şansları var.
evet, evet, evet,
Onun için yapmanız gereken Doçent Doktor İbrahim Aşkar'a ulaşmak isteyenler için söylüyorum. Altta numaramız var zaten, lütfen bizi arayın. Hangi konuda isterseniz fikriniz de olabilir.
Ulaşmak isteyebilirsiniz, soru sorabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi bizim çağrı merkezimizden sağlayabilirsiniz. Bunu bir kez daha söyleyelim. Programımıza ulaşmanız yeter. Her hekime ulaşmak için özellikle doçent doktor İbrahim Aşkar şu anda programımızda olduğu için ona da estetik plastik rekonstrüktif cerrahi uzmanı kendisi.
Evet.
Peki liposuction her yaşta uygulanabilir mi? Ve özellikle lazer liposuction'ı soruyorum çünkü çok güzel bir yöntem diye konuştuk.
Evet. Biz mümkün olduğu kadar hastaları 16-18 yaş grubunun üzerinde seçmeye çalışıyoruz. Daha altındaki hastaları herhangi bir uygulama yapılmasını önermiyoruz. Gelişme çağında oldukları için. Gelişme çağı tamamlandıktan sonra işlemler yapılabilir. 16-18 yaş grubu da derken aşırı kilo almış hastaları da değerlendirip ona göre vücutta, çünkü 16-18 yaşında dahi çatlaklar ve sarkmalar görülmeye başlanabiliyor. O dönemde değerlendirmeyi alıp hastanın ve ailesinin de durumu bu konuda onayları alındıktan sonra yine belli bölgelerde rahatlıkla çalışabiliyoruz. Bundan dolayı kesinlikle hastaların merkezimle ile hastanemize iletişime geçip bizden fikir almalarını tavsiye ediyorum.
Evet, bu güzel bir şey. Şimdi karın germe ile liposuction ile ilgili konuşuyoruz. Artık yavaş yavaş da son zamanlarına geliyoruz size ayrılan bölümün hocam. Şöyle bir toparlar mısınız lütfen konuştuklarımızı?
Kesinlikle. Şimdi tabii ki karın bölgesi, bel bölgesinde problem olan hastaların genelde kilolu olduğunu düşünürsek vücudun diğer bölgelerinde de belli problemler olacağı için hem risklerin azaltılması açısından hem de doğru planlama açısından öncelikli olarak karın ve bel bölgesinin şekillendirilmesi ve bunun düzeltilmesinden sonra vücudun diğer yerlerinin buna göre şekillendirilmesi daha kolay oluyor. Öncelikli olarak ondan karın ve bel bölgesinin ameliyatlarına başlamak en doğrusu oluyor. Hem ilk ameliyattan sonra vücuttaki beden ölçülerinin değişmesi de hasta için oldukça tetikleyici ve şevkini arttırıcı bir faktör olarak karşımıza çıkıyor ki giydiği pantolonlarda belin genişlemesi, 44 beden, evet, 44 beden elbise alırken gittiğinde 40-42 bedene bir anda inmesi ki 40 beden genelde oluyor.
Ay ne güzel bir duygudur o, ben size söyleyeyim. Hocam bunlar çok güzel.
İnsanı oldukça mutlu ediyor.
Siz onları bırakın. Ben diyorum size ekranda güllüyü gördüm ve hoşuma gitti. Ve onun adına çok sevindim.
Bir diğer noktada kilolu olan hastalarımızın yağ kitlelerinin sadece alınmasıyla insüline karşı direncinin azalması, beraberinde tansiyonların düşmesi, şeker hastası ise şekerin daha düzene girmesiyle vücut daha sağlıklı oluyor ve daha hızlı kilo verebiliyor.
Yani çok önemli. Aa, bir de hocam şey oluyor şimdi, yavaş yavaş şekilleniyor ya.
Aldığı kiloları daha hızlı verebiliyor.
Kadınlar diyorlar ki ay biraz daha kilo vereyim işte şuram birazcık daha incelsin. O gerçekten çok büyük motivasyon.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü şimdi bu liposuction'ı biz genel konuştuk ama hazır vaktimiz var, 1-2 dakika şunu sormak istiyorum hocam.
İncecik bir beli var kadının ama kocaman bir basen bölgesi var.
Evet.
Ya da şu yanlardan mesela çok enteresan.
Bunları çok bu vücut tipi genelde genetik olarak bazı hastalıkların habercisi oluyor.
Hı hı.
Kesinlikle ki bu konuda oldukça fazla vaka yapmış durumdayız. Ergenliğe girmeye başlarken ve ailelerinde basenden itibaren hemen belin altından itibaren vücutlarda bir irileşme, alt taraflarda diz altlarına kadar inen, ayak bileklerine kadar inen bir yağ birikimi olarak ilk etapta değerlendiriyorlar ancak lipoödem dediğimiz bir hastalık aslında.
Hmm.
Lipoödem dediğimiz hastalık henüz daha şu anda yapılan araştırmalarla çok fazla textbooklara, yani tıp ders kitaplarına girmiş bir hastalık değildir. Hayatı riske sokan veya tehdit eden bir hastalık olmadığı için. Ancak yağ hücreleri vücutta en fazla su tutan hücrelerden biridir. Bundan dolayı bu bölgede hızlı bir şekilde su birikimi oluyor ve bu bölgenin şişmesiyle beraber hem kişi olduğundan, yani yağ hücrelerinden fazla kilolu görünüyor. Geçenlerde buna benzer bir hastamız vardı. Kendisi özellikle medyadan gazeteci bir arkadaşımız.
Hmm. Hmm.
İlk geldiğinde bize liposuction isteğiyle geldi. Biz kendisine dedik ki bu bölgede yaptığımız işlemlerde bizim nedir? Öncelikli olarak içerideki ödemi, suyu boşaltmamız gerekiyor. Suyu 6 seanslık bir presoterapi işlemiyle boşaltıyoruz. Ve daha hiç ameliyat olmadan 1-2 beden küçülüyor. Üst taraf bunlarda 38 iken alt taraf 44 olabiliyor.
Tabii.
Bu şekildeki suyun boşaltılmasından sonra 42'ye iniyor alt taraf. Daha sonra liposuction yapılınca 40'ın altına iniyor ve tekrar liposuction'a bağlı ödemin azalmasıyla da yine üst ve alt dengelenebiliyor. Yani biz orada 6 litre veya 5 litre yağ aldığımızda hastada 8 kilo kaybedebiliyor. Bundan dolayı bunların iyi değerlendirilerek sonuca gitmesi açısından muayenesinin iyi yapılması gerekiyor.
Peki son olarak neler söylersiniz hocam?
Son olarak hastalarımızı hastanemize, cerrahi tıp merkezimize <laughs> bekliyoruz. Geldiklerinde güler yüzlü bir şekilde yapabileceğimiz en iyi hizmeti sağlamaya çalışacağız.
Evet, bu çok önemli. Ekibiniz de çok değerli. Bu arada onu da söyleyelim.
Sağ olun.
Gerçekten çok şeker kızlar. Çok iyi bakıyorlar hastalara. Yani biliyoruz biz birebir zaten takipte olduğumuz için de biliyoruz. Güler yüz çok önemli tabii hepimiz için. Özellikle hastane psikolojisi biraz öyle bir şeydir. Yani ne kadar bu böyle bizim hani bir şey değil bu canım cerrahi operasyon dediğimde ki estetik operasyon gibi olabilir ama hani ne olursa olsun ameliyat ameliyattır.
Yani Tabii ki yerimizi hastane olsa da mümkün olduğu kadar hastane ortamı gibi hissettirmemeye de çalışıyoruz.
Hiç değil, gayet güzel. Biblolarına kadar çok güzel değil mi hocam? Çok özellikle dizayn etmişsiniz.
Evet, evet.
Gerçekten de çok güzel. Ataşehir'de de kolay bir yerde üstelik.
Evet.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz tekrar bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Doçent Doktor İbrahim Aşkar bizimle birlikteydi bu dakikalarda ve programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bizim çağrı merkezimizden her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Bir kez daha söyleyelim sizlere. Merak ettiğiniz her şeyi hocaya ulaşmak isterseniz, bize ulaşmak isterseniz her şey için 7/24 hattımız açıktır. Bir kez daha hatırlatayım. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.